Merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynamaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün aslında farklı bir desteğiyle oynayacağız ama öncelikle bu desteğiyle tekrar bir maç yapmak istedim. Havan gelmişken bırakalım bu arada. Şövalyeyle hemen havanımızı savunalım. Çünkü bu deste gayet hızlı bir deste, hemen savunabiliyoruz. Dur bir saniye. Elektro büyücü tam zamanında, elektro büyücü diyorum. Elektro ruhu tam zamanında bıraktık. Şu an daha fazla bir şey harcamayacağım. Çünkü oraya zaten bir tane vurduk. O da bize yeter. Şimdi arkadaşlar dur bir saniye. Roket yetişir mi? Roket yetişir mi? Yetişecek gibi. İnşallah yetişecek bugün. Heh. Şimdi arkadaşlar bugün aslında farklı bir desteğiyle oynayacaktım. Ama dün bu desteğiyle çok fazla maç yapmadığımız için. Şöyle sana güzel bir emoji atalım bu arada. Fazla maç yapmadığımız için önce bu desteğiyle başlamak istedim. İkinci desteğe de bu maçtan sonra direkt başlayacağız. İkinci desteği oynamaya. O yüzden bu video bir tık daha uzun olabilir arkadaşlar. Şimdi rakibimiz ne attı? Domuzcuk attı. Bir de iskelet kralı varmış. Direkt bırakıyorum. Direkt bırakıyorum. Zaten iksirimiz de dolmak üzereydi. Hemen şövalyeyle savunalım. Abi adamda hem kraliyet devi hem domuzcuklar mı var? Tamam, güzel. Biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Şöyle bir kasırgayla çekelim. Mükemmel. Tam zamanda özelliğini kullandı ve biz de kasırgayı kullanmış olduk. İskeletlerle şu okçuları savunalım. O ara tamam, tomrukla alırız onu. Özelliği dolacağını zannetmiyorum. Yani şeyinin tekrar kullanma tuşunun aktif olacağını düşünmüyorum. O yüzden bıraktık. Şimdi arkadaşlar maça biraz heyecanlı hızlı başladık. Çünkü anlatacağım çok şey vardı. Öncelikle havanı hemen bırakmayalım bence. Havanı hemen bırakmayalım. Çünkü iksirimiz bir dolsun. Rakibin hem domuzcukları var. Evet, rakibimizin iksiri dolmuş bile. İksir olarak da zarardayız. Harikulade. Yani hem rakibimiz anti, yani kraliyet devi var. Domuzcuklar çok önemli. Domuzcukları roketle durdurabiliyoruz. Bir iksiri zarar edip. Ve geldi bile. Şöyle okçuları atalım. Elektro ruhu bıraktım. Evet, arkadan kraliyet devi geliyor. Şöyle bir tomrukla oraya bir temizleyelim arkadaşlar. Döner mi tekrar bir havanımız? Havanımız dönmeyecek. O yüzden şöyle bir şövalyeye direkt bırakıyorum. Şövalye bir tık daha erken bıraksak iyiymiş. Havanı beklemeye gerek yokmuş. Hemen peşinden havanı bırakıyorum. Direkt. Çünkü önünde full canlı bir şövalyemiz var. Rakibimiz elektro büyücüsü cehennem ejderhası da varmış. Biz şimdi arkadaşlar full havanı savunmaya çalışacağız. Şöyle tekrar bir kasırga atalım. Bu kasırgayı çok sevdim bu ara bu destede. Aslında benim bu desteği dur. Dur dur, hemen bir tomruk. Arkadakinin ölmesi lazım. Gayet güzel. Bu desteği almamın... Abi beni rahat bırak. Sürekli atak yapıyor adam. Ama güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Hatta yeni bir havan daha dönüyor şu anda. Yeni bir havan daha dönüyor ki. Dur bakalım. Şimdi bir saniye. Şöyle bir savunmaya değil de öldü zaten o ya. O zaten öldü. Tekrar bırakıyorum. Önü dop dolu şu an. İki tane şövalye, iki tane okçu. Bir sürü kartımız var. Şöyle bir tomruk kasırga yapıp oradaki şeylerden bir kurtulalım. Gayet güzel, gayet güzel. Dur bakalım. Şu an koruyabildiğim kadar koruyacağım o havanı. Çünkü bayağı güzel hasar veriyoruz. Gel buraya. Tek attı direkt. İskeletlerime tek attı. <gasps> Tamam. Şimdi gayet iyiyiz. Havan yine elimde. Bakın abi. Mükemmel bir deste değil mi ya? Şöyle tomrukla onları biraz itelim.
Tamam, gayet iyi. Tekrar havan bırakıyorum derken oraya kraliyet devini bıraktı arkadaşlar. Tüh tüh. Şöyle bir kasırga atalım. Elektro ruhu birazcık erken kullandık ama yine de güzel. 100, 102 canı kaldı. Roket attığımız anda bitiyor. Roketin dönmesini bekleyeceğiz. Roketin dönmesini bekleyeceğiz. Roketin dönmesini bekleyeceğiz. Tamam, gayet iyi. Bol şanslar adamım. Evet. Güzeldi. Bu desteği hakikaten çok sevdim. Bundan sonra havan oynayacağım zaman bu desteği oynayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni destemize geçtik. Destemiz böyle domuz binicili bir deste. İçinde havai fişekçisi falan var. Zaten oynarken de göreceksiniz desteği. Bu deste bu arada biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu deste de globalde oynanan bir desteydi bir zamanlar. Şu an bilmiyorum oynanıyor mu ama bir zamanlar oynanıyordu. Şimdi rakibin iskelet ordusu var. Valkür'ü var. Bizim de havai fişekçimiz var ona karşı. Şöyle gel bakayım Valkür'üm. Bir de büyülü okçusu varmış. Şunu bıraktık ama büyülü okçu ölmeyecek gibi sanki. Tamam, hemen bir buz ruhu atalım. Evet, hemen bayağı hemen attık abi. O kadar hemen attık ki buz ruhu 2-3 tane daha fazladan vurdu. Ve büyülü okçu. İksirimiz dolsun bir. Biraz bekleyelim. Hiç acele etmek yok arkadaşlar. Bundan sonra böyle. İksir dolacak. Ondan sonra atak yapacağız. Bundan sonra böyle. <clears throat> We are family demiş bu arada rakibimiz. Evet. Hemen domuzcuğu bıraktım. Geliyor mu iskelet ordusu? İskelet ordusu gelmedi. O iki tane birden oduncu bıraktı. Tamam, hemen şuradan bir firecracker. Şöyle gel bakayım buraya. Dev iskeletime doğru. Gayet güzel. Havai fişekçimiz çalışmaya devam ediyor. Rakip şu an havai fişekçi herhangi bir büyü falan atmadı. Acaba büyüsü yok mu bu rakibin? Yoksa büyük yanar. Şey uyandıracak. Ana kulesini uyandıracak. Hiçbir şey yapmadı adam. Aslında Valkyrie'ye dönmüş olması lazım bu kadar zaman içinde yani. Şimdi şöyle bir önce iskeletlerle şuraya doğru bir çekelim onu. Gel böyle buraya doğru. Tamam. Aslında bunu iskelet ve ruhla durdurabiliyoruz. Gel böyle. Tamam, gayet iyi. İksirimiz doldu. Direkt bırakıyorum. Oraya bırakabileceği tek şey iskelet ordusu ama dur. Havai fişekçiye şöyle biraz binayı vuralım. Bir yandan da depremimizi yolladık. Mükemmel. Mükemmel. Onu savunabilecek miyiz ama. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Havai fişekçimiz yaşıyor hala. Hayır. <laughs> Havai fişekçimizi yaşatmayı başardık arkadaşlar ama iksirimiz kalmadı. Ana kulesini açar mı? Bu saatten sonra açamaz çünkü havai fişekçimiz öldü zaten. Yine bekleyeceğiz. Yolluyorum abi. Direkt yolluyorum. Çünkü arkadan 5 iksir harcadı. Direkt bıraktım. Depremi de bırakıyoruz fakat evet, fena gelecek gibi şu anda. Şuraya doğru gel bakayım oduncu. Eyvah, Valkür Malkür dop dolu geliyor. İskeleti bırakacağım. İskeletin bombasıyla öldüreceğim onları. Okları varmış rakibimizin. Oklarını çıkardı. Dur bir saniye, dur bir saniye. Tomruğu bıraktık. O kule gitti abi. O kule gitti. Ben şöyle vermemeye çalışacağım ama. Kuleyi kaybettik ama önemli değil. Hemen anda bırakıyorum çünkü vaktimiz yok. Direkt bırakıyorum. Bu maçı almamız lazım. Bir de Earthquake'i basalım şuradan.
Tamam. İskelet ordusunu bırakmadı. Buraya gel. Şöyle gel. Şöyle bir tomruk. Abi yenilmek istemiyorum. Yenilmek istemiyorum. Şöyle bir tane binici bırakıyorum uzaktan diyardan bir yerden. Binici bir tane vursa yetiyor. Çok güzel bir deprem. Çok güzel bir deprem ve tamam, o kuleyi aldık. Şimdi acaba bu kuleyi nasıl savunacağız? İksirimiz kalmadı elimize. Dur bir saniye. Şimdi arkadaşlar. Önce bir salalım. Adam saldıracağını saldırsın. Şöyle geriden bir havai fişekçi bırakalım. Şöyle buz ruhuyla çekelim o Valkür'ü. Çok güzel. Havai fişekçimiz mükemmel bir şekilde çalışıyor. Önüne şöyle bir Giant Skeleton. Dev iskelet bırakalım. Şöyle dev iskeletimizi öldürmesin o. Şuraya dur dur. Şöyle bir tane top bırakalım. Çünkü kuleye vermememiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir zomruk. Tamam, atmasak da olur tomruğu. Dur. Dur. Abi niye bu kadar panik yaptım ya? Tomruğu atsaydım keşke. Hayır. Şu, tamam, çok güzel. Odağını kesti. Odağını kesti. Şöyle bir tane top bıraktık. Top oradaki Valkür'ü alsın. Havai fişekçimizi arkadan bıraktık. Ve domuz binicisiyle beraber basıyoruz abi depremi. Oraya iskelet ordusu koyacaksın. Başka bir şey koyamazsın. Tamam, oduncusunu da kullanmak zorunda kaldı. Bir dakika, bombası patlayacak mı orada? Yok, patlamaz. Patlamaz. Binada patlamaz orada. Tamam, gayet iyi. Şimdi şöyle bir desteği yavaş yavaş çevirmeye çalışalım. Gayet güzel. Gayet güzel. Tekrardan dev iskeletimizi bırakalım. Şöyle bir dakika, depreme basmaya gerek yok. Şöyle bir tane binici bıraktık. Bir tane deprem basalım. Büyülü okçunun ölmesi gerekiyor orada. Büyülü okçunun ölmesi gerekiyor. Güzel. Büyülü okçu öldürdü. Tekrar havai fişekçimizi geri çevirdik. Rakibin oklarını kullandırtıp dur. Dur dur dur. Şöyle hemen bir buz ruhu. Tamam. Tamam. Öldü abi. Havai fişekçimiz yine öldü. Yaşatamadık. Büyülü okçu ölmüyor. Orada bekliyor. Dur. Ben biniciyle oyalamaya çalışacağım böyle. Tamam, 25 saniyemiz kaldı. 25 saniyemiz kaldı. Sürekli binici çevirmemiz lazım. Şöyle gel. <clears throat> Tamam, tekrar binici bırakıyorum. Hem oyalasınlar onları. Tekrar deprem bastım oraya, okşaya basacaksın. İskelet ordusu gayet iyi. Tekrar dur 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 dur. Büyülü okçu. Büyülü okçu diyorum ya. İskelet, dev iskelet. Tekrar ortadan binici. Ne kadar vursak kârdır. 25 saniye kaldı. Kazanmak istiyorum maçı. Tamam. Rakibin zaten sadece okları var ve kazandık. Oy ne maçta. Yalnız iyi kazandık. İyi kazandık. Şöyle bir öpücüğümüzü yolladık rakibimize. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Deste bu arada çok güzel bir deste. Diğer desteğe göre bir tık daha oynaması zor gibi geldi bana. Yani oynaması zor değil de daha böyle riskli gibi geldi. Neyse, şunu açmaya bırakalım. <coughs> Burada ne varmış? Tamam, bunu da toparladık. Şimdi yeni bir tane maça geçelim. <coughs> Pardon arkadaşlar. Evet, şimdi Vinko bilmem ne bir şeyler geldi. Şimdi biz şöyle Tomruk dur. Bir dev iskeletimizi bırakalım. Başka bir kara kartımız yok sağlam. Olmadı havai fişekli arkasına şey yaparız. Binaya vururuz. Bekleyelim.
Geliyor bir şey. Tamam. Şöyle binaya doğru havai fişekçimizle beraber tıkır tıkır vuralım abi. Havai fişekçi biraz hayata tutmak için şöyle bir tane zomruk atıyorum. O zomrukta bomba patlayacak. Çok güzel. Hayır. Adamda da binici varmış. Binici böyle gel, böyle gel, böyle gel. Yok, gelemedi. Ama orada biraz fazla abarttık. Binici atmasam da olurdu yani. Biraz biniciyi fazla kullandık. Yalnız iyi de kullandık. Bakın. Güzel vuruyoruz. Bir tane havai fişekçi vuracak. Vurmadı. Vurmadı. Bir tane daha vurdu aslında. Tam böyle yaptı, vuramadı. Şimdi havai fişekçi bir tane buz ruhu onu alır mı? Almaz. Çünkü buz ruhuna tek atar. O hasarı alacağız. Yapacak bir şey yok. O hasarı alacağız artık. Bir tane daha vurma. Tamam. Rakibin havai fişekçisi varmış arkadaşlar. Şöyle ana kuleyi açamayız. Yok, açamayız. Böyle açamayız. Biraz abarttık. Havai fişekçi mi ölür mü? Ölmez. <laughs> Mükemmel. Bu havai fişekçi çok sevdim ya. Bayağı sevdim. Vur bakayım. Şöyle bir tomrukla beraber iskeletleri çevirelim. Havai fişekçi hayatı tutmaya çalışalım arkadaşlar. Dur bakalım mini Pekka. Gayet güzel. <clears throat> Şimdi bekleyelim. Ne atacaksın? Ana kuleye mi açacaksın? Açmadın. Hemen şöyle bir top. Çok iyi. Dur bakalım buz ruhu. Tamam. Tamam, güzel. Güzel hasar veriyoruz. Hemen çeviriyorum arkadaşlar binicimi. Depremi tutuyorum elimde. Tomruk atıyor. Adam başka bir şey yok mu atacak? Mini Pekka'sı vardı. Mini Pekka'sı bir dönmedi. Tamam, o kuleyi aldık gibi bir şey neredeyse. Şöyle biz hava fişekçimizi bırakalım. O gelip kulemize vurmasın. Ki 10 seviyemiş aslında Mega Minyon'u. Belki vurmaya da bilir. <clears throat> Tamam, gayet güzel. Şöyle bir boşa giden bir tomruk. Tamam. Şimdi öncelikle şöyle bir tane dev iskelet bırakıp ondan sonra şuraya dur. Top, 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 top. Biniciye karşı. Gayet güzel. Bu arada sol tarafa bir tane deprem atsam maç bitiyor. Tek yapmamız gereken 42 saniye boyunca savunmak arkadaşlar. Şimdi şöyle sola doğru çekelim onu. Sağa doğru çekelim hayaleti. Tamam, gayet güzel. Şöyle bir depremimizi bırakalım. Oradaki havai fişekçi belki ölür. Şöyle bir zomruk. Gayet güzel. Vur havai fişekçi havai fişekçisine. Tamam. Şimdi arkadaşlar 19 saniyede zaten bu maçı kazandık diyebiliriz yani. Ortadan biniciyi bırakıyorum. Öyle zevkine. Onlar patlayacaklar. Ölmedi. Hayalet ölmedi. Ama bir mini Pekka zaten ölecek şimdi. Hayalet yok olduğu zaman dur bakayım. Hemen şöyle bir tomruk. Bırakıyorum. Bırakıyorum. Ortaya bir deprem bırakıyorum üstüne. Tamam, maçı kazandık. Mis gibi. Bu deste de bayağı güzel bu arada. Az önceki deste de güzel. Havan destesi. Binici kullandığım zaman da mesela ben 2.6 değil, bundan sonra bunu kullanırım ki zaten bu video çekmedim işte bir senedir falan, 6-7 aydır bu desteği kullanıyordum. Şunları hızlıca açalım. Tamam, fena değil, bir şeyler çıktı. Bir tek iksir depolayıcısı bende şey değildi. Tamam, şöyle devam edelim arkadaşlar ligden.
Kupamız da 7600'lerde falanmış bu arada. Şimdi <clears throat> yeni bir rakip, yeni bir gün, yeni bir maç. Şöyle bir tomrumuzu atmayalım da havai fişekçimize devam edelim. Şimdi arkadaşlar ana kulesini açsa da açsın artık, yapacak bir şey yok. Önüne doğru şöyle bir biniciyi bırakalım. Rakip hala bir şey harcamadı bu arada ve o da havai fişekçi. Bu arada herkeste havai fişekçi var. Ve golem var. Ve sen o golemi niye o kadar erken bıraktın ki? Ana kulesi açmak için bıraktı. Önce biz topu atalım arkadaşlar. Çünkü topu iki kere çevirmemiz gerekebilir. Hemen bir tomruk bırakıyorum. Gayet iyi. Şimdi şöyle iskeletler ona biraz vura dursun, tamam mı? Havai fişekçimizi tekrar çevirelim. Oklarını daha yeni kullandı rakip. Biraz onlar patlayana kadar vursunlar. Ondan sonra şöyle bir tane bir buz ruhumuzu atalım. Havai fişekçi kaçtı bu arada zehirden. Mükemmel oldu. Tamam. Şimdi rakibimiz bize çok fazla hasar veremedi aslında golemi çıkarmasına rağmen. Biz tekrar şöyle biniciyle beraber hızlı bir atak yapalım. Elimde deprem her daim dursun. Ne olur ne olacak. Hemen bırakıyorum depremi. Bu arada yanlış kullandı. Ana kulesini açmak için kullanıyor herhalde de artık ana kulesi açmasına gerek yok. Zaten ana kulesi açıldı. Ki açmasa da şu an kulesini kaybetti. Yani bu saatten sonra bu rakibi yani yeneriz diye düşünüyorum. Çünkü golemini çok erken bıraktı, kulesini kaybetti. Tabii şöyle bir şey var. Bu şey deselerde. Şunu atalım. Bu şey deselerde ağır deselerde kule kaybedilebiliyor. Havai fişekçimi hemen atıyorum arkadaşlar. Çünkü okları var rakibin. Bütün kartlarımı erken erken bırakıyorum ki bir daha çevirebileyim diye. İskeletlerimi bıraktım. Tamam. Yalnız bu arada topu çok yanlış koymuşuz ya. Tekrar havai fişekçimi koyuyorum. Oklarını kullandı. Ops. <laughs> Tamam. Şöyle tomrumuzu kullandık. Havai fişekçi tekrar. Bir de fıçı varmış rakibimizde. O kule gitmesin. Kule gitmesin, gitmeyecek. Havai fişekçi güzel vuruyor. Tamam, şu şeye de vurun yarasaya. Gayet güzel. Bir dakikadan az zamanımız kaldı. <clears throat> Emojilerim de artık farklı farklı emoji kullanmak istiyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar bir dakikadan az zamanımız kaldı. Şöyle biniciyle bir atak baskı yapalım rakibimize. Elimdeki depremi tutuyorum oraya şey atar diye. Bırakıyorum abi depremi. Ne kadar vursak kârdır. Çok güzel, çok güzel. Önce şimdi buradan topu bırakacağım. Topu tekrar çevirebilmek için. Şöyle şuradan bir tane dev bırakalım. Arkasından hemen havai fişekçimiz, çünkü oklarını kullanırsa direkt çevirebilelim diye. Oklarını kullandı. Hemen iskelet, hemen buz ruhu, hemen topu daha da ileriye atalım. Mükemmel. Mükemmel. Bu adam bizi yenemez abi. İmkanı yok. O yarasalar vurmasın. Buraya gel yarasa. Tam kaçamadılar ama olsun. Şöyle peşinden her şeyimi bırakıyorum. Kuleyi de kaybettik ya. Kuleyi de kaybettik. Ama sıkıntı yok abi. Ben bu maçı alacağım bir şekilde. Çok güzel. Tam zamanda dondurdu onu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çılgınlık yapacağım. Şöyle bir çılgınlık yapacağım. Umarım işe yarar. Hadi bismillah. Geliyorum.
Geliyorum. Aha binici. Biniciyi görmüyor. Binici görmüyor. Bıraktım Earthquake'i. Depremi işte, adı neyse artık. Binicinin canı full abi. Binicinin canı full arkadaşlar. Şöyle tomruk mormuk ne varsa atıyorum ve o kuleyi aldık mı? Aldık. Mükemmeldi. Aslında yaptığımız hareket riskliydi ama rakip orada golemi bıraktığı anda maçı bize vermiş oldu arkadaşlar. Mükemmeldi yani. Maçı güzel final yani bitirdik. Hemen bir maçı daha giriyorum. Hiç bekle, hiç nefes şey yapmaya gerek yok. Direkt bir tane daha giriyorum maça. <coughs> Jovel. Şimdi Jovel'cım şöyle bir şeyimizle direkt atağımıza başlayalım. Tamam. Önce bu arada buz ruhunu bıraktım. Bazen rakipler yanılabiliyor. Oo, Pekka varmış. Şöyle biraz vuralım. Pekka biraz yavaş yürüyor arkadaşlar. Pekka gelene kadar pıtır pıtır vuralım biz ona. Şöyle topu bıraktım. Hemen bir tomruk. Hemen bir tomruk. Tomruk biraz şey oldu. Biraz riskli oldu abi. Tomruk atama birazcık riskli oldu. Çünkü iskeletlerin bir kısmı vurdu bana. Şimdi havai fişekimiz hazır yaşıyorken ben bir tane daha binici çevireceğim. Ki zaten rakibin Pekka'sı da dönmemiştir diye yapıyoruz bunu. Çok güzel. Tam ana kuleyi açacaktı havai fişekçi. Adam elektro büyücü attığı için ana kuleyi açamadı abi havai fişekçi. Çok güzel. Şöyle bir geriden yine havai fişekçimizi atalım. Dur bakalım prenses. Prenses durmadı. Mecbur tomruğu kullanacağız. Yalnız havai fişekçi almıştı abi tomruğu. Prensesi. <clears throat> Neyse şu an iksirimizi depolayacağız arkadaşlar. Maça sıfırdan başlamış gibi düşünelim ve biz şu an kârdayız. Rakibi 1420'ye kadar indirdik kulesini. Biz gayet kârdayız. İksirimiz tamamen dolsun. Rakibin eline Pekka da geldi bu arada. Unutmayalım bunu. <clears throat> Şimdi bir saniye, hemen bir top. Hemen bir top. Yalnız neyse vursun. O kadar vursun prenses. Yapacak bir şey yok. Zaten biz sol tarafa doğru atak yapıyoruz. O kadar da olur. Hemen başlayalım şununla. Havai fişekçiğimi tutacağım derken Pekka'yı oradan bıraktı. Okey. Hemen bir deprem. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı güzel hasar verdik. Şöyle Pekka'yı bir durduralım arkadaşlar. Çünkü topumuz birazcık çalışsın. Havai fişekçim sen de vur bakayım. Şöyle gel. Sağa doğru gel. Sağa doğru gel. Hiçbir zaman gelmedin Pekka. Aha, alev topunu yanlış kullandı. Hemen şöyle soldan bir tane binici atıp oraya alalım arkadaşlar. O kuleden bir kurtulalım. Geliyor mu şey? Ana kulesini açtı mı? Açtı. İske doğrusu gelmedi. Tomruk atacaktım gelseydi eğer. Bu arada ana kulesini açsa bile biz adamın kulesini aldık zaten. Şöyle topu şuraya doğru atacağım. Prenses yollayabilir arkadaşlar sağdan. Hiç belli olmaz. Dur bakalım. Tamam. Bir saniye. Ay, sola bıraktım. Sola bıraktım. Ops. Yanlış oldu. Yanlış oldu dostum. Yanlış oldu, kusura bakma. Evet, yanlış oldu birazcık ama. Ben yine de savunacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Destemiz ultra hızlı. Tamam. Of of of. Tomruğun güzelliğine bak. Tomruğun güzelliğine bak. Dur. Tamam.
Şöyle bir tane daha havai fişekçi bıraktım. Adam havai fişekçiye karşı biraz çaresiz gibi arkadaşlar. Bu arada soldan gidiyor, haberin olsun. Aha tamam, gayet güzel savunduk. Soldan gidiyorken ben biniciyi de bırakıyorum. 18 saniye kaldı. Kuleye alsak da almasak kazandık abi. O 19 saniyede bizim kuleye alamaz zaten. Çok güzel, patla bakayım. Tamam. Tamam. Bir tane havai fişekçi bırakalım. Maçı zaten kazandık ama yine de bırakıyorum. Şöyle şuraya doğru bir iskelet. Şöyle bir deprem. Ve GG well played arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde maçımızı kazandık. Öpücüğümüzü yolladık. Güzel. Artı bir kupa aldık. <laughs> Şimdi aha. Yeni bir tane emoji. Güzel. Fena değil. Yeni bir emojimiz açıldı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben bunları açıp durayım. Siz videoyu kapatın ve hoşça kalın.